Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle 10. bölümümüz olan Analig modunu oynayacağız. Başakşehir DENİZLİSPOR karşılaşmamız gerçekten çok heyecanlı olacak. Biliyorsunuz ki şu an Fenerbahçe'nin bir alt sırasındayız, ikinci sıradayız. 15 puanla 3 puan var liderle aramızda. Yakın bir zamanda Analig videosu çekmedim. Şimdiden kusura bakmayın. Lafı daha fazla uzatmayalım. Başakşehir Denizli maçı için oyun planına girelim. Gerekli oyuncu değişikliklerini, takviyelerini yapalım. Ardından hemen maçı başlayalım daha fazla uzatmadan. Bakalım bu derbi gibi geçecek olan maçta kazanan kim olacak? Artık liderliğe oturup Süper Lig kupasını kaldırmak istiyoruz. Tabii ligin başlarındayız daha. Daha nice maçlarımız olacak. Bunları da en güzel, en iyi şekilde geçirip o kupa için her şeyi yapacağız.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Ve maç başladı. Başarılar DENİZLİSPOR. Martin Şikirtel. Gökhan İnler. Estupinyan aldı. Estupinyan.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Estupinyan ayağından fazla açtı.
The teams I know are pumped for this.
Şimdi Mustafa Yumlu. Kafa Mahmut Tekdemir'de kaldı.
They are fantastic scenes in the stands.
Şimdi Elia.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Thiago Lopez ayak koydu, aldı. Şimdi bir kontratak şansı. Olcay vurdu ama top Thiago Lopez'e çarptı. Başakşehirli oyuncularda kaldı top.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Şimdi Gökhan İnler sol kanatta Elia'yı gördü. Elia. Şimdi Gökhan İnler çıkar mı ve çık.
A note about the opposite.
Stick together here and at least produce a solid opening to this game.
Epunaro. Mahmut Tekdemir. Gökhan.
And already we're underway here.
Crivelli. Şimdi sağ kanatta Edin Visca.
Plays it out to the flank.
Edin Visca.
Tries to swing. Gets up to head it!
Orta. Şut.
He's done well to get his head on that, but couldn't score.
Crivelli'nin kafası out'a çıkıyor.
Now, that was a slick move, and there were several options in the box to pick out.
Bir anda çok tehlikeli geldiler. Şimdi Tolga Acar topu dikti. Estupinyan Olcay'ı gördü. Recep. Sakey. Bir pas Rodallega.
Tries to get it forward quickly.
Şimdi Diaz. Diaz. Sakey. Olcay. Aissati. Thiago Lopez.
Here it comes.
Olcay.
Going for goal!
Şut. Top dışarıda.
That's a half-decent try.
Olcay Şahan.
Good effort, very good effort. He would have at least won.
Elia.
Istanbul Başakşehir have come to the defence of their manager after he came in for some stick regarding some of his decision-making.
Klişi. Elia. Şimdi Gökhan İnler. Sol kanatta.
Look, some of the scrutiny is a bit of...
Gökhan içeriye bir orta. Crivelli.
They've scored!
Crivelli.
Straight
Oluyor.
Oh, whose goal is that? Big deflection.
Fatih Terim Stadyumunda 1-0 öne geçti Başakşehir.
That's one for the dubious goals panel. Nice, but not. And there is the half-time whistle.
Ve ilk yarı bitiriyor.
And there we are.
Cüneyt Çakır ilk yarı sonucu 1-0.
Off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Başakşehir üstünlüğüyle gitti. Ve hemen ikinci yarıya başlıyoruz.
It is very, very tight.
It's a dressing room that needs rousing at half-time because in truth they've not really been at it so far.
Estupiñán, Recep, Mustafa Yumlu biraz daha paslı ve etkili gideceğiz.
If the pep talk works, we may see a very different side second half.
Taktiğimiz bu şekilde. Aissati, şimdi Olcay, Thiago
We need to.
Already up and running for the second half.
Lopez. Araya kaçmasını bekledi ama kaçmadı Olcay.
So, 45 minutes to turn it round.
Aissati, şimdi Recep. Pas. Aissati.
Shooting chance!
Estupiñán. Korner. Etkili geldik ama atamadık. Şimdi Aissati topun başında. Kornerlerde etkiliyiz. Aissati vur kafayı, olmadı.
And that's been levered clear.
Diaz. Thiago Lopez.
Could be thinking about a shot here.
Aissati. Aissati içeriye orta. Ama olmadı.
Inler, who does have an assist to his name.
Şimdi bir kontrata şansı Başakşehir için.
Just brushed off the ball there.
Rodrigo aldı. Olcay.
Goes for goal!
Estupiñán. Pardon. Bir anda Olcay sandım Estupiñán'ı.
Still chasing the game, trailing by one.
Şimdi Şikirtel. Gökhan İnler.
Hoists it forward.
Crivelli.
Comes under pressure and it's come loose.
Sakey.
Shahan.
Olcay Şahan.
Forward it goes.
Rodrigue'ye doğru. Rodrigo.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Başakşehir oyuncu tehlikeye girmedi. Topu da çattı hemen. Diaz. Sakey.
And it's played forward.
Orta şut karışımı bir şey oldu orada.
Well, it's good stuff.
Top Volkan Babacan'ın şefkatli
This is better.
Well, this isn't the time to talk about.
kucağında kaldı.
The ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
Thiago Lopez. Aissati. Olcay. Estupiñán. Hugo Rodrigo. Estupiñán. Pasını verdi Rodrigo.
He's lifting it over.
Rodrigo vur gol olsun.
Real chance!
Rodrigo direkten döndü. Rodrigo direkten döndü.
And it's hoisted clear.
Aman Allah'ım. Aissati. Recep.
Tries one!
Sakey rovaşata vurdu top.
Should have equalised.
Dışarıda.
Yeah, he was just a little too eager to get his chance away.
Sakey. Hemen oyun planına girip oyun değişikliği yapmamız lazım. Madu Barov'u almak zorundayız bu durumda. Hemen sol açık yapalım. Rodrigo'yu ortaya aldık. Olcay'ı biraz da ileriye sürelim. Sol kanata hemen Berkliç'i alalım. Onun yerine Bu şekilde oyunun geri kalanını devam ettirelim. Son 10 dakika kaldı.
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
Galibiyet olmasa bile beraberlik için uğraşmamız lazım.
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's no surprise.
2 şut çekmiş Başakşehir. Biri gol, biri de dışarıda kaleyi tutmamış. Kaleyi tutan tek şutları gol. Bizim ise 8 şutumuz var. 6'sı tutmuş kaleyi, 2'si tutmamış. Ama golümüz yok. İşte hayatın kuralı.
It is looking like the end.
Atamadan atarlar.
If anything's going to happen, it's got to happen now.
Bertiş.
Look, their path is set.
Şimdi Madubaro.
They have to take risks in every situation now.
Madubaro. Ah Marova.
Inler.
İnler. Şimdi Recep.
Final seconds, this has to be it.
Recep pasını verdi. Aissati. Aissati.
Cuts it out.
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation, and it needs to be any time now, really.
Az geçti kaldı. Crivelli. Edin Visca. Diaz. Epunaro.
Forward it goes.
Aissati dakika diyecektim ki ve maalesef yeniliyoruz arkadaşlar.
And time is up. Well, that is truly disappointing. It is a results business, and this result is worth nothing. How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Neyse, takımın bu oynayışını tek maçta
Well, the way the manager has stormed down the tunnel lends itself to an almighty telling off for such a timid, docile display.
yani söyleyecek laf bulamıyorum. Söyleyecek laf bulamıyorum.
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
Gerçekten çok tehlikeli iki pozisyonumuz vardı. Atamadık. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Videomuzun sonlarına doğru geliyoruz. Haberlerimize bakalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. İşte haftanın sonuçları. Neyse ki Fenerbahçe yenilmiş. Çok iyi. Keşke yenseydik, şu an puanımız aynı olacaktı ama sağlık olsun. Bu hafta rakiplerimiz bayağı bir birbirleriyle zorlu mücadeleler karşılaşmış ama olsun. Üzülmemek lazım. Ve işte şu an 4. sırayı geriledik. Neyse ki pek fazla puan farkımız yok. Biz nerelerden nerelere geldik. Bunu çok iyi biliyoruz. O yüzden can sıkmak yok diyoruz. Ve hemen Sivasspor maçı öncesi haberleri varsa haberlerimize bakalım. Evet, Başakşehir karşısında mağlubiyet. Deplasman takımı DENİZLİSPOR 1-0 kaybetti. Dünyada yılın futbolcu adayları açıklandı. 5 oyuncu ile en fazla aday Manchester City takımından. Ve Berktaş için teklif gelmiş bu arada arkadaşlar. Bakalım Rodriguez transfer edilecek mi? Sivasspor maçı için sabırsızlanıyorum. Lazaros tamamen iyileşti. Lazaros'un da büyük bir eksikliğini gördük. Bu arada Lucas Marquez teklifimizi kabul etmiş.
Oo! Teklife bakın arkadaşlar, teklife. Of, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Beşiktaş teklif göndermiş. Bunu sizinle bir sonraki videoda tekrar konuşacağız. Gidebilirim de gitmeyebilirim de çünkü Beşiktaş büyük bir kulüp. Denizlispor'da yarı yolda bırakmak istemiyorum. Transfer teklifleri falan derken bunları bir sonraki videomuzda sizlerle tekrar görüşeceğiz. Bu videoda daha fazla ayrıntı vermek istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.